6. sorumuzun çözümünü yapmadan önce önemli bir özelliği hatırlatmak istiyorum. A üssü logaritma B tabanında C ifadesinde A ile C yer değiştirebiliyor arkadaşlar. Sorumuzda bu özelliği kullanacak olursak x ile 3'ü yer değiştirecek olursam burası aslında 3 üssü logaritma 5 tabanında x olarak gelecektir. Şimdi logaritma 5 tabanında x ifadesine ihtiyacım var. Bunun için hem sol tarafta hem de sağ tarafta 5 tabanında taban değiştirme uygulayacağım. Yani burası 5 tabanında 324 bölü logaritma 5 tabanında 5x olarak gelecek. 5x'i 5 çarpı x olarak düşünürsem burası aslında logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında x olarak yazılacak. 5 tabanında 5 zaten 1'dir. O halde sol taraf 1 artı logaritma 5 tabanında x olarak yazıldı. Şimdi aynı hareketi sağ tarafta da yapalım. Burası logaritma 5 tabanında 36 bölü logaritma 5 tabanında x olarak yazılabilir. 36 sayısı 6'nın ikinci kuvvetidir. 2 başa çarpım olarak gelir. 324 sayısı 18'in karesidir. 2'yi yine başa çarpım olarak attım. Sol taraftaki 2 ile sağ taraftaki 2 birbirini götürdü. Bundan sonra arkadaşlar 5 tabanında x'e k diyecek olursak şunu yapalım. Hemen içler dışlar çarpımı yaparsam k çarpı logaritma 5 tabanında 18 eşit olur. Logaritma 5 tabanında 6 artı logaritma 5 tabanında 6 çarpı k ifadesine. Bundan sonra arkadaşlar ben k'yı bulmak istediğimden bu ifadeyi öbür tarafa gönderdim. Yani k çarpı logaritma 5 tabanında 18 eksi k çarpı logaritma 5 tabanında 6 eşit oldu. Logaritma 5 tabanında 6'ya. K'lar ortak olduğundan dolayı k parantezinde 5 tabanında 18 eksi 5 tabanında 6'yı elde ettim. Tabanlarım aynı ve aradaki işaret eksi olduğundan dolayı aslında bu bir bölme işlemidir. 18'i 6'ya bölecek olursam burası logaritma 5 tabanında 3 olarak gelecektir. Sağ tarafta logaritma 5 tabanında 6'ya eşit. Hemen bu çarpım durumundaki ifadeyi öbür tarafa atarsam k sayısı logaritma 5 tabanında 6 bölü Logaritma 5 tabanında 3 olarak gelir ve tersten düşün. Dikkat edersen ikisinde 5 tabanı olduğundan dolayı 5 diye görmezden gel. Bu ifade yerine logaritma 3 tabanında 6'yı yaz. O halde k sayısı, yani logaritma 5 tabanında x dediğim ifade 3 üssü logaritma 3 tabanında 6 olarak geldi. 6 ile 3'ü yer değiştirecek olursam 6'yı bu tarafa, 3'ü de bu tarafa koydum. 3 tabanında 3 zaten 1 olarak geldi. 6 üssü 1 de 6 yaptı. Cevabımız D şıkkı.